Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi altıncı bölümde Seyran'la Ferit'in kavga sahnesinin spoil bilgilerini sizler için aktaracağım arkadaşlar. O yüzden videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fakat Seyfer'in yani Seyran'la Ferit'in tüm özellerini gidip Pelin ve annesine anlatıyor arkadaşlar. Ve Seyran da bunun Ferit'in söylediğini düşünüyor. Kavga da bundan kaynaklı arkadaşlar. O üçlü çok plan ya- yapar ama hepsi boşuna patlar arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde arkadaşlar. Sizler de Yalı Çapkını'nın yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.